Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Burası ben aramayı kapatıyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber Valorant oynayacağız. İnşallah güzel bir video olur. Kuzenim Uras birazdan gelecek. Şu anda yayınımız başlamış. Görüyoruz. İşte şimdi kuzenimin yanına gidiyorum. Bir saniye. Bu benim yeni hesabım, ikinci hesabım. Bu hesapta oynayacağım bugün. İnşallah güzel bir oyun olur. Hepinize iyi seyirler dilerim. Devresiz gireceğiz. Güzel bir oyun olur inşallah. Bu arada arkadaşlar yeni klavye aldım. Onunla oynayacağız bugün. Evet, kuzenim de geldi. Arkadaşlar şimdi biz maça başlıyoruz.
Mete,
İyi seyirler. Efendim burası.
Ben şu an yayındayım. Dur yayından çıkayım.
Kanka ben yayındayım.
Yayınına girdim.
Arkadaşlar yeni klavye aldım bu arada.
Yayının sesini
Karşılaşma bulundu.
Mekanik. Valorant'ta güzel bir oyun olacak inşallah.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Arkadaşlar ben de hesabımı çaldırdığım için çekirdek hesabındayım şu an. Talihsiz bir olay oldu benim için.
Arkadaşlar ay çekirdeği. Sordum sarı çiçeği. Çiğ tohum niye karakter seçmiyor ya? Chia tohumu seçmedi arkadaşlar. Oyunu ziyan etti.
Oğlum yayındasın.
Ha doğru. Unutmuşum. Uras gel ya da biz vs mi atsak?
Karşılaşma bulundu.
Yok yok.
Arkadaşlar az önce chia tohumu yüzünden oyun attı. Şimdi giriyor.
Sunset kötü ya.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Herkes instalok attı lan main'ine.
Herkes 2 saniyede seçti oğlum.
İşte instalok attılar.
Karşı takım yeni seçmeyecek.
Seçiyor, seçiyor.
Seçmez. Bir tane şerefsiz var az önceki gibi.
Senin Mete, önüme senin yorum yaptığın video çıktı. Insta'dayım şu an.
Selamünaleyküm.
Kanka bu arada bana Insta yasağı geldi la.
Aleykümselam.
Bana Instagram yasağı.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Yayın yapıyoruz.
Oo, yayıncı kardeşim. Güzel.
Ne olmuyor yayın yapıyor?
Kanka.
Yok, ebem yapıyor.
Kulaklığını taksana.
Sorun mu lan bu? Duydun işte.
Kanka ben o sıra YouTube izliyorum. Biraz düzgün konuşsak duymamış olabilirim belki.
Shorts mu izliyorsun amına?
Mete kulaklık tak.
Neon biraz agresif gibi.
Lütfen. Sesin yankılanıyor.
Bekle takıyorum. Arkadaşlar bir saniye kulaklık takıyorum.
Karşılaşma bulundu.
Salak takımdan seçmediler karakter. Gene.
Bu takım ne ya?
Galiba bu sefer de ben seçmeyeceğim.
Seç oğlum ya. Koru değildir. Fena değil yani.
Seç tamam. <laughs>
Çekilmezsen çarpılırsın.
<laughs> Niye seçmeyecekler ya?
Seçecek seçecek.
İnşallah.
Oğlum gene ban yedim ya.
Ne bana? Niga mı yazdın yine?
Evet.
Ha amına.
Kanka.
Efendim.
Yayında farkındaysan.
Karşılaşma bulundu.
Tam yayında zenci mi vardı oğlum? Sabun düştü. Yorum yapmışlar mı yayında?
Bakayım. Kanka ben seçmeyeceğim ya büyük ihtimal.
Seç. Aa kanka sesim geliyor mu?
Nereden geliyor mu?
Takımla grubun sesi sohbeti konuşma hakkı kısıtlandı diyor.
Geliyor bana sesin.
Oğlum nasıl grupta
Ha, bana geliyor.
Çekilmezsen çarpılırsın.
takımla ve grubunla sesi sohbet kısıtlandı diyor.
Ya bana da verdi ya.
Niye?
Nig yazdım sadece. Nig. Nig yazdım.
Ne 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 ne? Karşı takım bot bu arada. Ne onun dışında?
Fazla uzatmayalım bro. Daha önemli işlerim var.
Teçhizat lazım.
Oğlum. Karşı takım Smurf bu arada benim gibi. Ben Smurf değilim aslında, hesabım çalındı sadece.
Şirin misin kardeşim?
Kanka bugün bir maç kesmişler ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Soracağım elim yani ya one tap at.
Bana alabilecek var mı acaba?
Full one tap olsa da yine de vuruş vuruştur agacım yani.
Dolduruyorum.
Oğlum bir tane bebe benim VS'ye çağırdı bu. Şey, fare tekerleğiyle oynuyor adam.
Ortada düşman var.
Hadi hadi hadi.
Ortada düşman görülüyor. Dolduruyorum. Sage'leri düştü.
Şu bir. Bloklamayın beni arkadaşlar rica.
Sendeyiz kankuş.
Bloklamıyoruz.
78 neon.
Ben kaçar. Yük kalmadı. Aferin sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Hadi yaparsın sen de.
Nerede adamlar?
Ben kaçar.
Oradan gelecekler
Yük kal... Ah.
demiştim de.
Aga ateş edemedim bu arada.
Neyse.
Niye?
Ani şok yaşamış olabilirsin.
Oldum amına.
Yayındayız.
Nam nam nega nega nam.
Çok önden gidersem kusuruma bakmayın. Eski alışkanlık.
Nigger, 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 Snickers, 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 Snickers.
Kanka bana vandal alır mısın?
Snickers, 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 Snickers. Kanka Snickers'ı biliyor musun?
Dolduruyorum.
Snickers, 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 Snickers. <laughs>
Kanka ben Phantom aldım bu el ya.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Dolduruyorum.
Kardeş ben.
Phantom'ın ördeğe benziyor.
Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Ay Allahu
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat.
Duvarın arkasında.
Gitti gitti. Kaptım Spike'ı.
Neon adi pornocu.
Dolduruyorum. B'de düşman var.
İşi bitti.
Helal. O siz misin? Orada.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Hadi hadi hadi.
Oğlum Spike kurup niye bırakıyorsunuz amına?
Helal.
Of. Hızlı hızlı.
Benim kafam felaket oldu.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı. Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Ben de Phantom aldım bu tur hadi.
Bana alabilecek var mı acaba?
Phantom uğurlu biraz.
Phantom çok iyi bu arada.
Phantom sprey silahı ya.
Spray değil oğlum. Ya ben Phantom'ı sattım.
Vandal'la böyle sürekli bassan sürekli böyle yukarı gidiyor.
Burası kanka Phantom alabilir misin bana?
Buna bas.
Dermiş.
Toparlanın.
Phantom'la Ghost aynı bu arada.
Yes guys. Yes guys. Ya oğlum yeter artık ya.
Beni izliyorsun değil mi?
Gözlerini kapatalım.
Hadi hadi hadi.
Orhan Bey.
Yakar.
Oha nereden gelmiş oğlum o?
Dolduruyorum.
Vandal al. Ya sen elinin ayarını...
Pardon bro. Ultim hazır.
Kanka yayın hala izleniyor mu? Kalabalık mı?
Hı hı.
Kaç kişi var?
Bir düşman kaldı.
Yayın
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada.
yayında kaç kişi var? Bir kişi var, o da benim herhalde.
Son 30 saniye.
Harbi mi lan?
Kaç kişi var nerede yazıyor bilmiyorum şu an.
Son 10 saniye. Spike bende. Tek tabanca.
Kaç kişi var nerede yazıyor ki acaba?
Bir kişi beğenmiş.
Ben beğendim onu da.
Seyircilerine odaklanın. İyileşmelerini engelleyin.
Niggers, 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 niggers.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Acımıyoruz.
Bana alabilecek var mı acaba?
Hedefi bu.
Şu ata ölsün. Arası ölsün de be.
Ortada düşman görüldü.
Alacağım.
Ben kaçar.
Ölmedi.
Spike A'da düştü.
Silah lazım.
Dolduruyorum.
Öldüm.
Kaybol. Ultim hazır. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Takımı ben taşıyorum. <laughs> Şimdi ben bir vandal alacağım.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Bak silah aldığım tur pusup beni öldürdü. Şerefsiz. Neon yüzünden öldüm ya. Ne?
Ben ne alaka ya?
Sana demiyorum kanka. Ne diyorum?
Zafer hayattır.
Dikkat.
Gel midi açalım. Baba açalım.
Biri düştü. Kızdım ama.
Titriyecekler.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana avradını ya. Bekle ben bu şey nişangahı değiştireceğim.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Tam gaz mı?
Yo.
Bunu çeviririz bu arada. Mide bakma kanka, mide bakma.
Teçhizat lazım.
Midde neon pusuyor. Gel kanka kurup kazanmaya oynayak. Gel gel. Aa gel. Gel.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Bak sana.
Kalplerini sökeceğim.
Haydi bismillah. Dedim girdim. Dedim girdim hocam. Hocam dedim girdim. Hocam dedim girdim hocam. Ya oğlum ya vur şu
Spike bende.
Spike A'da düştü.
adamları, ben ölüyorum ya.
İyi deneme. Göz kırptın.
Sabahtan beri olan bana oluyor ya.
Hadi biraz hareket.
Oğlum orada göz şeyini atmasaydı ben alırdım bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of, kola bakar mısın?
Yakar.
Ben bunu öldürecekler bu arada.
Gözlere dikkat.
Rulla hayri.
Troll aga bu.
Hop yukarı. Yük kalmadı. Dikkat.
Zaten her Phoenix troll oluyor aga. Mahçesi var.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek. Bunu unutmayın.
Ben Neon'u ultime çekip vuracağım lan. Şerefsize.
F5 verme.
6 ver.
Ben yanlışlıkla F5 verdim de.
Verin şu F5'i gidek ya.
Yok.
Şunu at. Allah ultime Neon gelir. Allah'ım amin.
Dikkatimi
Neon'u vuracağım lan. Yes, Neon geldi.
Av başladı.
Ne? Hile. Kanka raporlar mısın bak. Ölünce kanka raporlayacağız Neon'u birlikte, tamam mı? Aynı anda raporlarsak şey şansı daha çok oluyor.
Yanlış. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Öl kanka.
74 zenci olan 40'ta öteki uçan kaçan karı.
Git başımdan. Ben kaçar. Bu 3.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4.
Bela.
Hadi hadi hadi.
Hadi lan.
Spike bende.
Hadi.
Daha da buraya gelmeyin.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan?
Harikasın kız.
Kalbim küt küt atıyor bu arada bak.
Oğlum benim de öyle lan. Bak. Ses geliyor mu?
Kalbimin sesi geliyor mu? Küt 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 küt.
Benim geliyor mu şu an? Benim de atmaya başladı lan. Sen ben
Korktum oğlum. O kadar gerildim ki ben.
Phantom mı alayım, Vandal mı?
Hadi hadi hadi.
Hedefi bu.
Aga yapma. Yapma.
Vefat.
Elim ayağım titriyor.
Benim de.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bekle ben şimdi bunlara gireceğim.
Ya Gekko'ya bu yanlışı sokayım seni.
İzliyor musun Uras?
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Elim ayağım titriyor.
Amına koyayım kör vs topal.
Ya güldürme ama. <laughs>
Peki sırada ne var? Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Benim hala elim ayağım titriyor oğlum.
Oğlum üst üste bela. Bak bir tur sen bela attın, ondan sonraki tur karşı takıma. Kanka bana silah alabilir misin?
Silah lazım.
Alamazsın ne?
Teçhizat lazım.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Oh, benim kafam bir felaket yine.
Gel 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 gel.
Kanka kaçıncı bela oldu senin bugün?
Hızlı hızlı.
Bugün ilk.
İkinci değil mi? Yerde beleş skin vandal. Exo vandal.
Spike A'da düştü.
Severiz.
Harbi mi la?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeyip bana salabilir misin?
Etkisizleştirildi.
Alır mısın hepsini la?
İnşallah.
Odaklanın.
Ah ya. Oğlum 140 yemiş ya.
Oğlum bak elim ayağım titremesi alacağım da hepsini.
Nefis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Benim gerçek oynayışımı gördün bu arada az önce. Hırs yapınca oynuyorum ben.
Kanka gördüm tarayıp zor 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 zor.
O değil kanka, ondan önce belayı gördün.
Elin götü ay elin ayağına girdi. Elin ayağın birbirine girdi.
15 kill kanka, takımı taşıyorum.
Dolduruyorum.
Farkındayım bro.
Ben kaçar.
Odaklanıyorum.
Yakar.
Bay bay.
Phoenix Allah seni var ya.
Anne.
Yok ama
Dolduruyorum.
Gel Uras.
2-1 kaldım. Ya.
Uras ses birazcık pingim var sanki.
Dolduruyorum.
Ananda ya ya.
B'de düşman var.
Uras.
Spike taşıyıcımız düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike B'de düştü.
Bunu aldım. Göster gücünü ufaklık.
Çekilin yolumdan.
Gözlerini kapatalım.
Zorba avını buldu. Üçünü hallettim.
Sesin gelmiyor.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sesin gelmiyor.
Ben hazırım.
Teçhizat lazım.
Uras.
Hızlı hızlı.
Kaçın. Bana alabilecek var mı acaba?
Ah, kızdım ama.
Ortada düş. Ultim hazır. Spike'ı kur kankuş.
Hızlı hızlı.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Öldüm çık. B'de düşman var.
Reyna 120.
Ayakta kalan son oyuncu. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Şu parayı ya harca ya bana ver. Her türlü hayırlı bir iş.
Beyler F5.
Teçhizat lazım. Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Av başladı.
Spike düştü.
Kaptım Spike'ı. Düşmanlar ortada.
Hadi hadi hadi.
Hadi biraz hareket. Hadi eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlere dikkat. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Taraf değiştiriliyor.
F5 ne olur F5 ya. Allah rızası için.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Teçhizat lazım.
Şu an izliyorum.
Saldıranlar kazandı.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar kuzenimin bağlantısı gitti. Bir saniye, onu arayacağım. Arkadaşlar ben burada yayını kapatıyorum.